Agito. Kamyonda yaşayacağız. <laughs> O sırada Kemal sağ teker. Kemal'i alacak mı? Kemal'i al abi. Ya Kemal'e bak, yazık ya. O, al şunu.
Gel hadi gel.
Bilmiyorum ya. Gidiyorum ben buradan.
Ay Kemal hadi ya. Polis edeceğiz daha. Hadi gel.
Lan!
<laughs>
Bravo.
Kemal öldün mü?
O bana
Ölmedi.
Dur ölmeyeceğim.
çarptı.
Dur.
Neden sürekli ağzını oynatıyorsun ya?
<laughs>
Anlatsana biraz.
Abi her şey ben çocukken başladı.
Öyle işte çocukken başladı. <laughs>
Ya başladı valla. Ben de çok bilmiyorum, böyle anlatıyorum. Arkanda 2 tane yılan var. 3 tane yılan var arkanda.
O zaman bu işi çözmek için ev alacağız biz, yapacak bir şey.
Gold'la abi ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? Ben arabayı göstermemek için oraya koydum. Millet geçerken görmesin diye.
Ne fark eder?
750 para verebilecek misin Kemal? Kemal.
Uzaklaşın lan azıcık. Şeyden değil, uzaklaş.
Çok uzaklaşınca kapanıyor bu zımbırt.
Arabayı uzağa çeksene, daha kolay. 3 kişiyi hareket ettirmektense.
Bak adam gördün Boğaziçi'den bahsediyor.
O araba orada kalsaydı şimdi bunlar olmayacaktı.
Adam haklı. <laughs>
O neydi lan?
Kemal'in ince sesini duydunuz.
Kemal'in ince sesi. Kemal'in götünden konuşması.
Adam haklı.
Demir keçi.
Kemal'in bunu oyun karakteri değil kendisi çıkarttı değil mi?
Evet, kendi ağzıyla
Evet.
İnanmak istemiyorum.
yaptı onu.
Kaç yıldır bu adamdan böyle bir ses ilk defa duydum.
Ben de geçen yaptı Kemal, inanamadım dedim Kemal odaya biri mi girdi?
<laughs>
Dışarıdan mı geldi?
Kedinin üzerine mi oturdum ben?
Abi
Oh, ön koltuk.
salak.
Püfür püfür eser şimdi burada. Sanki arka koltukta cam yokmuş gibi.
Tamam. Agito'yu serinleteyim biraz.
Benzin yakıyorum boşuna.
<laughs>
Paraları ATM'ye bırakalım diyecekti.
Ne olur ne olmaz. Yok. Ha, hem onu yapalım hem de inince bir güncelleme yapalım şeyden. Y'den. Ne olur ne olmaz.
How do I eject?
<laughs>
<laughs> Atlasam ölür müyüm burada bu hızla?
Ölürsün.
Tamam, atlıyorum.
Ölürsün vallahi.
Başka ne oldu? Ha, ilk girdiğimizde biz Kemal ben Doruk şey atıyorduk. Wasteland diye bir mod var. O da böyle işte yiyecekli suyunu falan doldurup şey yapman, yemen gerekiyor ama onlar çok yavaş azalıyor. Silah bulup milleti öldürmeye çalışıyorsun. İki takım var. Böyle region capture ettikçe para mara kazanıyorlar. Para kazandıkça silah alabiliyorsun. Böyle base inşa edebiliyorsun falan. Öyle bir mod. Onu oynarken bir helikopteri indirdi yere. Ondan sonra ben deli gibi ilk defa görüyorum helikopter. Üzerine gidiyorum, açmaya çalışıyorum, tamam mı? Kilit olduğunu bilmiyorum oyunda. Yavuz diye biri vardı. Nick Yavuz. Geldi yanıma, dedi ki açayım mı helikopteri, binecek mi dedi. Evet lütfen dedim. Açtı. Bindim. Hemen driver seat'ine geçtim. Kemal'le Doruk yanıma oturdu. Yavuz da yolcu koltuğuna oturdu. Ve böyle sarkıyorlar. Aha geliyor helikopter. Aha geliyor. It's coming. Ondan sonra kaldıramadım bir türlü. Nasıl kaldıracağını bulamadım. Ben geçeyim mi driver'a dedi. Dedim no. <laughs> Kaldırdım gidiyorum. Kemal dedi ki yalnız bunun da bir inişi var biliyorsun değil mi dedi. <laughs> Ben de biliyorum dedim. Sıkıntı yok dedim. Biraz dolaştık. Bunlar etrafa sağa sola sıktı böyle helikopterden. Ben süper eğleniyorum helikopter kullandığım için. Fakat inanılmaz gürültülü. Kimseyi duyamıyorum ne diyorlar. Ondan sonra şimdi indireceğim size, hazır olun dedim. Böyle daha yaklaştım. Yavaş gittiğimi zannediyorum. Yavaşça alçaldığımı zannediyorum.
What?
Bam diye bir patladık.
<laughs>
Yavuz, Kemal, ben, Doruk hepimiz bir öldük. Ben bir kahkaha atıyorum. Çok eğlenceli. Bir de öyle salakça öldüm.
Bu sırada Yavuz denen eleman.
Meğer şey varmış. Abi Yavuz olsam var ya hepimizin anasına sövmüştüm yani. Adamın helikopterini patlattım. Adamı da öldürdüm. Bak bak inmeye çalışıyorum.
Sanırım bu arabanın motorunu Çin işkencesi olarak uygulayabilirler. Çin mi ne işkencesi dedim.
O topraktan dolayı.
Sürekli aynı ritimde motor sesi.
Toprak değil, toprak yoldan geliyor.
<laughs>
Abi toprak sürekli bunu mu yapıyor? Bu mu?
Ben onu duymuyorum.
Ben duyuyorum işte.
Allah Allah.
Ben de duyuyorum.
Arabanın içinden duyuluyor.
Agito'ya galiba arabanın içindeyim zaten. Agito'ya galiba şizofren roleplay'i vermişler.
Bana da geliyor, bana da geliyor.
What?
Evet arkadaşlar, aramızdaki değişiği bulduk. Zaten özel mesajlar yollar duruyor bizlere. Şu an arkaya bakıyorum, zaten eli de hiç münasip bir tarafta değil.
Değil. <laughs>
İnşallah
Bakayım. Vallahi değil.
eli böyle normal duruyordur.
Abi.
Gerçi o doğruluk lan.
Ben senin arkanda duruyorum ki.
Öyle ha.
Abi bak sol elim Agito'nun götüne yakın, sağ kendi çüküme. Nasıl?
Bak arkadaki arkadaşa kollar bağlamış oturuyor insan gibi.